Merhaba değerli dostlar. Ben Fatih Altınbeyaz. Bugün sizlerle tam bir Ahmet Hamdi Tanpınar dosyası yapacağız. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eserlerini ihtiva eden bu video benim için önemli. Çünkü çağında çağdaşları tarafından kıymeti bilinmemiş bir yazar Ahmet Hamdi Tanpınar. Kendisine Kıtırpil, Kıtırpiyoz gibi lakaplar takılmış bir yazar. Kendisi başkalarının eserleriyle alakalı o kadar kuvvetli, kudretli yazılar yazarken kimse onun eserleri çıktığında ciddiye almamış, herhangi bir yazı yazmamış. O gerçekten bunu beklerken karnından guruldamalar haricinde kimse elini taşın altına koymamış. Ahmet Hamdi Tanpınar kırgın bir şekilde, üzgün bir şekilde yani son günlerini yaşamış ve vefat etmiş. Tabii Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bütün eserlerinden size bahsetmeyeceğim. Gösterip geçeceğim eserler de olacak. Çünkü bende ne kalmışsa, bende neyi bırakmışsa o eser, kısaca onlardan bahsedeceğim size. Fakat ondan önce bugünlerde bana gelen iletilerde Fatih Bey, Fatih abi, Sayın Fatih Altınbeyaz, bu videolarda bize o günlerde okuduğunuz kitaplardan kısaca bahsederseniz sizin için de bizim için de iyi olur gibi böyle bir yaklaşımlar, iletiler alıyorum. Bu yüzden bu akşam hemen buna benzer bir şey yapmaya çalışayım. Büyük Türkçe Sözlük, Türkçe Sözlük, bununla alakalı size bir video yapmıştım. Bundan belki de 2 sene evvel. Gerçekten çok izlenen videolarımdandır. Ben devamlı bir sözlük okurum. Bu sözlüğü okurum. Bu sözlük yanımda olmazsa da gerçekten telefonuma indirdiğim uygulamadan da aynı şekilde hem geçmişte arattığım sözcüklere bakarım, hem de yeni sözcüklerin peşinden koşmaya çalışırım. Bu sözlüğü de evde olduğum sürece baştan başlarım, yarıya kadar gelirim, tekrar başa alırım ya da işte bir sözcüğü bakmaya çalışırım. Bu şekilde benim gibi başka bir odada, başka bir evde yaşayan yazar arkadaşımın da bu kitaptan, yani bu büyük Türkçe sözlükten yararlanması gerektiğini, yani bu kitabı sürekli okuması gerektiğini, en azından sıkılıncaya kadar elden geçirmesinin lazım geldiğini düşünürüm. Ve ikinci kitabımız Edebiyat ve Sanat Yazıları, Marcel Proust. Benim için kıymetli bir eser. Yeni aldım daha. Bilerek aldım, araştırarak aldım. Çünkü Marcel Proust'un romanları gibi gerçekten edebiyat kuramı hakkında, sanat ve edebiyat hakkında ne söylemiş, ne demiş, yani yazın sanatı açısından benim için kıymetli. O yüzden yeni başladım. Yani birkaç metin okudum daha baştan. O yüzden bunu da size göstermiş olayım.
Bununla birlikte Onur Caymaz Gece Güzelliği. Yeni başladım buna da. 3-4 öykü okudum baştan. Gerçekten kalemi kuvvetli bir yazar, biliyorsunuz zaten. Yani merkezine aldığı hikaye, kahramanlar, bakış açısı, gerçekten kelime zenginliği açısından Onur Caymaz gerçekten bu işi bilen bir yazar. Bununla birlikte ben 2-3 kitabı bir arada okuyabiliyorum. Zaten bunu bilerek yapıyorum. Bir fikir kitabı, bir edebiyat kuramı okuyorsam bir de öykü ve roman okumaya çalışırım. Tabii bu sözlükler sıkılıncaya kadar birkaç sayfa, ondan sonra insan kalır. Çünkü sürekli de yani yarım saat, bir saat sözlük ben okuyamıyorum. Ve üçüncü mü dördüncü kitabımızda Hulki Aktunç, Büyük Argo Sözlüğü, size şöyle gösteriyorum. Gerçekten Hulki Aktunç bu eser için gecesini gündüzüne katmış bir adam. Ömrünü bu esere vermiş bir adam. Hatta öteden beriden işte arkadaşları bak bu kitapla, bu argo sözlüğüyle uğraşırken yazacağın romanlardan, hikayelerden, denemelerden, öykülerden geri kalıyorsun. Ya da bizi onlardan mahrum bırakıyorsun. Yani şu eserle bu kadar uğraşmasan diyorlar. Fakat rahmetle andığımız Hulki Aktunç bu eseri gerçekten daha da zenginleştirmek için, her baskıda farklı yeni şeyler katmak için, sözcükler katmak için uğraş veriyor. Gerçekten o bitirim dünyasının, o işte şoförler dünyasının, umumhanelerin, gazinoların, İstanbul'un, o İstanbul'un içindeki farklı semtlerin, mahallelerin argosunu, o bitirim dünyasını çok güzel anlatmış. Yani gerçekten hatta kelimelerin kökeninin de peşine düşmüş bir kitap, bir yazar. Kendisini dediğim gibi rahmetle anıyoruz. Ve şimdi de gelelim Ahmet Hamdi Tanpınar'a. Şimdi size bir de bir konu anlatayım burada. 1962 yılında Tanpınar öldükten sonra biliyorsunuz, size shorts videolarımda da söylüyorum. 49'da mesela ilk baskısı yapılan Huzur 70'lere gelinceye kadar tekrar baskısı yapılmıyor. Ve 1978 yılında Dergah Yayınevi ile Tanpınar'ın kardeşi Kenan Tanpınar ve Nigar Tümer, o da yeğeni, bir anlaşma yapıyor Dergah Yayınevi ve kitaplarını basmaya başlıyor Tanpınar'ın. Burada da edebiyat dünyasında şöyle bir algı vardır. Eğer Tanpınar kitapları, romanları başka bir yayın evi tarafından, daha böyle dağıtım ağı iyi olan bir yayın evi tarafından basılsaydı çok farklı olurdu gibi böyle algılar da var. Ben katılıyor muyum, katılmıyor muyum bilmiyorum. Çünkü ben buluyorum onun kitaplarını. Buldum, hepsi var aşağı yukarı.
Fakat Dergah Yayın Evi Tanpınar konusunda çok böyle ciddidir, çok sıkı tutar işi. Eğer bir kitap yazacaksanız onun hakkında o yayın evinden, dergahtan başka çıkarma, yani yayın evi olarak başka bir yerden çıkarma olasılığınız yoktur. O yüzden böyle bir yayın evi kendi tasarrufudur. Ve 2000 yılına geldiğimizde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yine yeğenlerinden birisiyle Meliha Büyükçelebi ile Yapı Kredi Kültür Yayınları bir anlaşma yapıyor ve Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarının yayın haklarını aldığını söylüyor ve 6 kitap sanırım basılıyor oradan. Hatta ellerinde Tanpınar kitaplarından Yapı Kredi Kültür Yayınları olan vardır. Görüyorum ben bazı. Fakat tabii Dergah Yayın Evi hızlı bir şekilde hukuki mücadele başlatıyor ve bayağı sürüyor bu. Ve bunun sonucunda gerçekten İstanbul Mahkemesi, İstanbul Fikri Sinayi Haklar Hukuk Mahkemesi bir karar veriyor. Yapı Kredi Kültür Yayınlarına işte tazminat ödemeye mahkum ediyor. 160 bin lira tazminat ödüyor. Bütün o 6 yıl boyunca ya da 4 yıl boyunca neyse 6 kitaptan gelir elde ettin ve o kitaplar faiziyle birlikte o 160 bin lira alınıyor Yapı Kredi Kültür Yayınlarından ve tabii yine Dergah Yayın Evi şeye de yani Meliha Büyükçelebi'ye de dava açıyor ve ondan da sanırım tazminat alıyor. Ve böyle yani Tanpınar paylaşılamayan bir yazar da aynı zamanda ve ama şu an itibariyle Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bütün eserleri Dergah Yayın Evi'nde ve Ahmet Hamdi Tanpınar dosyasının ilk kitabıyla size anlatıyorum, başlıyorum. Ahmet Hamdi Tanpınar 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi. Düşünün, o şiirleri yazan adam, o işte romanları yazan adam, klasik olmuş romanları yazan adam böyle bir ders kitabı da yazmış. Gerçekten yani Türkiye'de yazar olmak isteyen bir insanın, bir yazar adayının bu kitabı gözden kaçırmaması lazım. Bu kitabı tıpkı o büyük Türkçe sözlükte olduğu gibi okuması lazım. Elinin altında bulundurması lazım. Ve düşünün yine Ahmet Hamdi Tanpınar edebiyat üzerine makaleler, gerçekten edebiyat fakültelerinde de okunan, okutulan bir kitaptır.
Edebiyat üzerine makale de yazmış bir adam. Gerçekten her türlü sanata kafa yormuş bir adamdır. Gerçekten bu kitap da dolu dolu bir kitap, doyurucu bir kitap. Yani bir yıl, 2 yıl, 3 yıl neyse Ahmet Hamdi Tanpınar'la iştigal edebilir bir yazar adayı. Onun eserlerini inceleyebilir. Yine o başta dediğimiz noktaya geldik. Ahmet Hamdi Tanpınar'la alakalı bir kitap yazacaksanız dergahtan çıkaracaksınız. Orhan Okay hocamız yazmış. Bir Hülya Adamının romanı. Gerçekten Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hayatına, gizli köşede kalmış yanlarına, taraflarına, Antalya'ya, Bursa'ya, Konya'ya, Erzurum'a yani uzanan bir kitap. Bu da önemli bir kitap. Fakat işte dediğim gibi Tanpınar'ın kitapları dergahtan çıkıyor. Mahur Beste biliyorsunuz çok üzerinde durulan, önemsenen bir kitaptır ya da eserdir Tanpınar'ın. Hikayeler. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hikayelerini ben en az romanları kadar önemserim. Zaten boşa gitmiş hiçbir şey yazmamıştır Tanpınar. Zaten hani zor beğenen bir yapısı var. Defalarca değiştiriyor. Yani sonsuza kadar değiştirecek bıraksanız. Hatta kendisi de bununla alakalı söylüyor zaten. Eğer yayıncı dışarıda kapıda beklerse öyle benim elimden alabilir taslağımı diyor. Yani hikayeleri de kesinlikle gözden kaçmaması gerekir. Hep aynı boşluk. Geçen sene okumuştum tekrardan. Gerçekten Ahmet Hamdi Tanpınar'ın farklı gazetelerde ya da işte dergilerde yazdığı metinler gerçekten bir fikir adamı da olduğunu gösteriyor. Bir bakış açısına sahip olduğunu gösteriyor. Bir dikkat adamı olduğunu gösteriyor. Zaten kendisi ben dikkati putlaşmıştırım, yani putlaştırmışımdır gibi bir şey söylüyor. Dikkat onun için çok önemli. Biliyorsunuz Yahya Kemal hocası, değerli dostu, büyüğü ve ondan çok etkileniyor. Dediğim gibi, daha evvelde söylediğim gibi o hayattayken şiir kitabı çıkarmıyor. Böyle tevazu sahibi bir adam. Fakat böyle bir şey var ama mesela hep aynı boşlukta anlatıyor. Yani böyle hep böyle Yahya Kemal'den iyiyle, övgüyle, güzellikle bahsederken orada günlükleri de var çünkü. Günlüklerinde biraz yerdiği noktalar var çünkü Tanpınar'ın para sıkıntısı çekerken Yahya Kemal'in bunu bilmesine rağmen üzerinde durmadığı, göz ardı ettiği, görmezden geldiği söylüyor yani orada. Parasına kıymet veren bir adamdı diyor Yahya Kemal için. Ve tabii huzur Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Kıymetli bir eseri, çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Herkesin fikir sahibi olduğu, gerçekten huzurcular ve saatleri ayarlama enstitücüler diye ayrıldığı kitaptır ikisi birlikte. Yani bunlar önemli kitaplar ikisi beraber. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü koymamışım buraya. Sanırım yukarılarda bir yerde kaldı. Fakat biliyorsunuz 5 şehir, yani Tanpınar'ın gerçekten bir böyle dil lezzeti sunduğu bir kitaptır. Gözden kaçmaması gereken bir kitap. Bugünlerde okuduğum bir kitap, bu da epeydir elimde gezdirdiğim, Yaşadığım Gibi Bitti artık. Ve gerçekten Tanpınar'ın o Cumhuriyet Gazetesi'nde, dergilerde neler yazmış, hangi konulara girmiş, Paris'te neler yaşamış, Fransa ziyaretinde oralarda o oradaki gördüklerini nasıl anlatmış, bunları görüyorsunuz, bunları inceliyorsunuz, okuyorsunuz. Yani yine aynı şekilde sanırım bu kitabı yarım bırakmıştım, doğruyu söylemek lazım. Ay'daki Kadın, zaten kendisi de yarım bırakmış Tanpınar'ın. Böyle şey birazcık oluyor bende. Eğer bir eser yarım bırakılmışsa ya da yazar sağlığında onu tamamlayamamışsa sanki bende birazcık böyle boşluk oluşturuyor. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Bakıyorum yazarların hayatına, bir yazar mesela Tanpınar bazı eserlerini yayımlamamışsa, onları yayımlanmaya değer bulmamışsa ya da işte onları bir şekilde bir sebeple yani dosyalarının arasına, çekmecesine koymuşsa yayıncılar illaki onu bir şekilde sonradan yayınlıyorlar. Bu birazcık benim dikkatimi çekiyor. Eğer bir yazar bir dosyayı bırakmışsa, bu yayımlanmamışsa, yayımlanmasın diye şerh koymuşsa, illaki bunu yazılı olarak söylemesi önemli değil. Bunun yani bedenen de bir insan, yani hayatıyla da, yaptıklarıyla da anlatabilir. Bu yüzden biraz buna karşı duruyorum açıkçası. Bu akşam Ahmet Hamdi Tanpınar videosu yaptık sizinle. Gerçekten bu videoyu yapmak istiyordum. Bir de Tanpınar gibi ben de zor beğeniyorum. Yani videolarımı baştan alıyorum, tekrar alıyorum, baştan başlıyorum. Bu da yorucu oluyor açıkçası. Benim öbür taraftan da yapmam gereken işler var. Yazmam gereken eserlerim var. Ya da okumam gereken kitaplar var. Olduğu kadar diyorum. Olduğu kadar olmadığı kader mi demişler. O yüzden hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Esen kalın diyorum.